Sizlerle birlikte hem üç karakter açmayı hedefliyoruz. Yanımda da Furki var.
Merhaba arkadaşlar.
O da YouTuber. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Reklam sığdırdım. Önce kupa yolumuzdan başlayalım. yirmi beş güç puanı, sprey bölmesi ve ve dokuz yüz yirmi. Hoş geldin. Evet, B geldi. B geldi. Çok güzel. O nasıl geldi öyle? Garip garip geldi. Şimdi gazı alacağım. Gazı almayı hedefliyorum. Alacağım demeyeyim de. Furki, şimdi kesin bir tane kromatik alacağız.
Evet.
Hangisini alalım?
Al bayrağı.
Tamam. Süper Ender diyor. Gaz alacağım ben. Buradan. Hiç gasım olmadı benim. <laughs>
Bende o sıkıntı yok işte.
Oğlum hadi ya. Ne şey oldu? Kasıyor bayağı bir. Yeni bir Süper Ender savaşçı. Gaz dedik. Seç dedim. Ve gaz. Hadi. Ve gaz da geliyor. İşte bu. İşte bu gaz da geliyor. İşte üç karakter almayı hedefliyorum demiştim ve hoş geldin Gaz. Bunu da geçelim. Ha, dur lan, ne oldu? Heh. Destek diyor Furki. Destek diyor. Süper Ender diyor. Destansı bir savaşçı açılıyor. Yeni bir. Hadi ba. Heh. Furki kimi alayım? Em mi, Stu mu, Pem mi? Bence Pem.
Bence de yani
Pem'i de alalım. Bu da geliyormuş ama gelmez bu. Oo, iki, oo Furki.
gelebilir böyle.
dokuz yüz yirmi beşte iki yüz on beş kredi geldi. Çok iyi.
Tamam.
Şimdi of, iki yeni karakter. Şimdi kupa yolumuz, aman kupa yolumuz bitti. Brawl Pass'teyiz. yetmiş, yetmiş geldi buradan. Şunu da alalım. Altın. Biriktirdim baya. Yalnız Furki, biriktirene kadar ölmedik mi lan?
Aynen o ölürsün biriktirene.
Bütün görevlerimi bitirdim. Ve şuradan son kroma kredimizi de alalım. Ve işte bu. beş yüz kroma kredi. Tam beş yüz oldu. Buradan çıkalım. Şuradan girelim. Hemen. O Pem'i açmaya yüz beş şey istiyor. Kromatikler. Surge, Colette, Lou, Ruff, Belle. Tabii ki de Ruff. Ruff, Ruff, Ruff. Albay Ruff. Hoş geldin. Ah. Dur lan, alamadım ha. Albay Ruff. Alkış.
Ya bak ciddi diyorum. Kaçta başladık? birde başladık oynamaya. Hatta ne biri? on ikide başladık. Şu an saat üç. üç saattir falan oynuyoruz. Ve sonunda aynen.
Yani biz desteğinizi bekleriz.
Bu arada üç karakter gerçekten Brawl Pass almayan, elmas olmayan, parası olmayan birisi için rekor. Zaten burada bir iyimiz benim. Bir önceki hesabımda bir iyim var benim. Ama Gus'ım yok işte. Şöyle bakalım. Albay Raf. Albay Raf'ım da vardı benim. Ev işte Gus'ım. Gus'ı ilk defa deneyeceğim.
Gaz değişik ya.
üç yapalım şöyle Gus'ı. üç üç tamam. Hı. Sonra Raf'ı da Raf'ı da üç yapalım.
Bir maç atan mı?
Aynen. Bir ile yapmayalım. Bir de bir bir sadece Albay Raf'la bir de şeyle yapalım.
Tamam o zaman.
Tam yetti. İlk Albay Raf'ı alıyorum. Bu video biraz uzun olacak cidden. İyi bir. Evet, başladık. Ben zaten Albay Raf'ı çok seviyordum.
Buradaki adamlara dikkat edin.
Tamam. Hemen ölmüyorum. O kadar da şey değiliz.
Burada da varlar. Sıkıştık sonra.
Oha kim lan o? Neyse kaç kaç sen kaç kaç. Oha Daryl'ın yıldız gücü varmış, onu fark ettim. Hayır. Oha beni nasıl öldürdü? Furki kaç, Furki kaç. Helal. Bulaşma suya. Oh ya bulaşma. Tamam tamam geldim ben.
Kaç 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 kaç. Oraya gitme işte, gel gel.
Hacı.
Buraya gel.
Şunu alayım dur. Raf Raf. Eyv hoş geldin Eyv.
Yürü git.
Eyv. Oo, on bir yük, on bir yük toplamış la Furki. Furki geliyor bak.
E, kaç işte, kaç kaç. Biz sıkıştık burada.
Biz sıkıştık. Ben arkadan kaçmayı deneyeceğim. Helal olsun be. Helal.
Biri giden
Hmm, tamam bizde bu.
alamazsak artık yani.
Oh. Tamam oğlum yük vereceğim sana. Kaç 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 kaç.
Adamlar on altı yüklü.
Yok yok yok. Kaç oradan.
Ona git lan.
Hayır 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 ultisi var. Hesaplaşma tam en, en azından ikinci olacağız. Geldim.
Kaç bence kaç bence kaç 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 kaç.
Yok abi, ikinci olacağız zaten. Abi adamlar on sekiz. Güzel karakter. Seviyorum.
Gazı al şimdi bence gaz da benim.
Aynen gazı alacağım zaten. Biz girelim, geliyoruz.
Bir sonraki sezonda yapacağım bırakası.
Ben de Brawl Pass'ı bir sezonda yapacağım. Başlattım bu arada. O güzel vuruyor. Bir dakika, boşluğa nasıl vuruyor?
Dikkat et Seme, dikkat et.
Güzel. Peki.
Ölme ölme ölme.
Ben, peki şu gazın şeyi doluyor ya. Altta bir morcuk gibi bir şey doluyor ya. O ne?
Evet al onu.
O ne?
Burada da gaz var. Onu ben de bilmiyorum.
Dur.
Anlayamadım.
Adama vurunca doluyor galiba.
Ha tamam tamam o şey ya.
Ne?
Hayaletin çıkmasını işe yarıyor. Can veren hayalet var ya.
Hmm.
Bak şurada var mesela orada.
Ah! Hii! Furki, Furki. Canıma bak. Canıma bak. Ah! Hayır. Yok.
Sıkıştım ya.
Olsun ama Gus'ı beğendim. Güzel karakter.
Ben çok beğenmiyorum ya gaz.
Ben beğendim oğlum. Sen sen beğenmezsen beğenme. Bu videomuzdan bu kadardı. Beğeni, İlk defa hayatımda beğeni ve like istiyorum. Aman. Abone ve like istiyorum. Lütfen. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Furki, söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok. Ama benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Aynen. Anında Alper Furkan. Arkadaşlar güzel içerikler çalıyor. Tabii iki tane benim içeriğimi çalsa da. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.